Kalçadan ayağa doğru vuran uyuşma ve ağrınız varsa siyatik olabilir. Eğer doktorunuzdan bu tanıyı aldıysanız bu egzersiz size iyi gelebilir. Ellerinizden destekli bir şekilde yavaşça yatın. Ayaklarınızı yere basın ve ağrıyan taraftaki ayağınızı dizinize koyun. Bu şekilde kaldığınızda burada çok şiddetli ağrı hissediyor bile olabilirsiniz. O zaman sadece bu pozisyonda durmanız ve nefes alıp vermeniz yeterli olur. Ağrı azaldığı zaman dizinizden tutup hafif kendinize doğru çekin ve üfleyin. Bu açıyı giderek gün gün, hafta hafta arttırabilirsiniz ve çok fazla zorlamamaya dikkat edin. Eğer günlerce, haftalarca yaptınız, bu ağrı geçmediyse, inatçıysa o zaman bir kayropraktik tedavi ihtiyacınız olabilir. Şifa olsun.